Dünya sermaye piyasasından canlı yayınla Alpari'nin sunduğu finansal manşetler karşınızda.
Günaydın. Alpari tarafından hazırlanan Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Geçtiğimiz hafta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkedeki bütün dijital ödemeleri yasaklayan yasayı imzaladı ve ülkede kripto para ve blok zincir tabanlı ödemeler için çok önemli bir gelişme yaşandı. Düzenleme verileri ve piyasa düzenleme kurumlarının istatistiklerine göre deniz aşırı yatırımcılar Endonezya, Tayland, Malezya, Güney Kore ve Hindistan bonolarından oluşan beş nokta bir milyar dolarlık varlığı elinden çıkardı ve Mart'tan beri en büyük dışarı akış yaşandı. Hükümetin para politikası için net bir yön çizmesi gerektiğini söyleyen ve İngiltere'nin bir sonraki önde gelen başbakan adayı olan Liz Truss'ın yorumlarına üst kademeli bir İngiltere Bankası yetkilisinden cevap geldi. Son seansta Nike hisseleri yüzde bir nokta iki düştü. Ultimate Oscillator negatif sinyal veriyor. Avro dolar paritesi yüzde bir noktasına kadar yükseldiği son seansta yüzde sıfır nokta beş yükseldi. Stokastik indikatörü pozitif sinyal veriyor. Sterlin son seansta dolara karşı yüzde sıfır nokta beş arttı. Stokastik R S I'ye göre gereğinden fazla yükselmiş bir piyasadayız. Avustralya doları dolar paritesi son seansta ufak bir çıkış yaparak yüzde sıfır nokta bir arttı. Williams indikatörü pozitif sinyal veriyor. A B D Redbook endeksi on iki elli beş G M T'de, Birleşik Krallık I L O işsizlik oranı sıfır altı G M T'de, Avustralya R B A toplantı raporu sıfır bir otuz G M T'de yayınlanacak. Avro bölgesi inşaat çıktısı sıfır dokuz G M T'de, Avustralya H I C P sıfır yedi G M T'de, Birleşik Krallık Claimant Count değişimi sıfır altı G M T'de yayınlanacak.
Umarız Salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için Alpari'ye giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.